Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Şimdi verdi pası. Ve taç. Top yine dışarıda ve taç. Herrera. Guardado. Hakan Çalhanoğlu ileriye attı. Rakibin peşini bırakmıyor. Hakan Çalhanoğlu kaptı topu. Enes. Guardado öne doğru gönderdi.
Enes. Emre. Türkiye hala net bir gol pozisyonu yakalamış değil. Tekrar kazandı topu. Ayak koydu, kaptı topu. Yapılan müdahale faul. Guardado. Hasan Ali rakibinin peşinde. Şimdi bir kontra atak. Ahmet. Çizgi dışında ve taç. Herrera. Enes. Hakemin düdüğü ilk devreyi bitirdi. İlk yarıda gol yok. sıfır sıfırlık eşitlik var. Kısa bir aradan sonra tekrar buradayız. İkinci devre başladı. Herrera. Topu iyi taşıdı. Kimse alamadı ayağından. Şut. Ozan. Cengiz. Emre.
The attendance for this match was eighty thousand nine hundred fifty-two.
Guardado. Omuz omuza mücadele. Orta bölgeye gönderdi topu. Tam zamanında girdi araya.
Cengiz. Cengiz sıfıra indi. Cengiz. Sakladı topu, kimse alamadı. Bir orta. Herrera. Taç atışı yapılacak. Türkiye şimdi oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Bakalım nasıl etki edecek maça.
Substitutions taking place.
Türkiye maçın sonlarında galibiyet golü görebilecek mi? Yedek kulübesi hareketli, bir oyuncu değişikliği yapılıyor.
Substitution for Mexico, number eight, coming onto the pitch is number seventeen.
Metehan sağdan etkili bir atak. Metehan yerden bir orta. Ahmet. Bu arada yardımcı ısrarla sallıyor bayrağını. Karar offside.
Substitution for Mexico, number six. Coming on the field is number five.
Emre.
Two added minutes has been indicated.
Guardado. Kanada bir pas. Enes. Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi. İki takım da müthiş mücadele etti gerçekten ama maç berabere bitti. Sahada kazanan yok. Fakat tribünler ve ekranları başındaki izleyiciler güzel bir futbol keyfi yaşadılar diyebiliriz.
So please, ladies and gentlemen, let's finish off.